Hey! Ayıya bak. Nova'nın yemeğine çökmüş. Şşt ayı. Niye yiyorsun sen onun yemeğini? Bak bu kardeşlere bak ya. Blue Cheese ne yapıyorsun sen? Hı? Dostlarım akşamüstü bir vlog yapayım dedim. Şöyle hayvanlarla. Biraz önce mamalarını verdim. Gel buraya gel. Kokulu şey. Ayıya bak ya. Tam ayı. Nova'nın yemeğine çökmüş. Gel buraya. Gel. Hadi ye Nova ye. Şöyle götüreyim de ayıyı. Vay. O blue cheese. Vay. Şşt. Ayı biraz mamaya dominant. O yüzden böyle tavuklar mavukları kovalıyor. Şşt, vay. Ayı yemek yerken sürekli gözetlememiz gerekiyor. Bir bakmışsınız ya blue cheese'e dalıyor ya tavuklara dalıyor. Önceden tavuklara çok kötü dalıyordu. Şimdi baktım bir gün yine daldı. Tavuğu tuttu ama o kadar canını yakmıyor. Yani onu biliyor, limitini biliyor. Dostlarım kulübeye bakın. Tavuklar ne hale getirmiş. Bunun içini bir temizleyeceğim. Bu tavukları da kapatacağım. Yani etrafa bir tel yapacağım. Tavuklar kapanacak. Bak Pedro da oradan çıktı. Sen ne arıyorsun burada? Pedro ulan kuyruğuna bastın. Hırçın. Ne yapıyorsun kız? Oraya mı takıldı o? Heh.
Dur açacağım seni. Biraz daha bekle. Açacağız. Dur ayı dur, önümü kesiyor ya. Harbiden adamın boyuna bakın dostlarım. Belimi geçmiş ya. Bak orada hafif mama dökülmüş. O mamayı koruyor adam. Blue Cheese. Senin o kafanı bir yıkayacağım şimdi, bekle. O kafasına ne olmuş bilmiyorum da dostum, onu bir yıkamam gerekiyor. Ufaktan. Şuna bak, ayının yanında ne kadar küçük kalıyor ya. Blue Cheese gel. Gel buraya. Gel yıkayalım senin şu başını, gel. Bak, çişini yapıyor. Adam yürürken çiş yapıyor ya. Değişik bir kardeş ya. Ay tamam senin... Şşt. Senin maman tamam. Zaten kabı da çatlatmışsın. Gel. Şu kabı şöyle bir sallayalım. Çekil çekil. Çekil. Blue Cheese gel. Gel. Hadi kızım hadi. Gel. Şeyden korkuyor, ayıdan. Aferin. Ayı sen duruyorsun. Gel senin şu başını bir yıkayalım. Ne hale soktun sen kendini? Şşt. Bak yine gitti mamaya. Gerçi mamayı fazla koymuştum. Ne yapıyorsun sen? Gel bakalım buraya. Yaramaz kız. Şurada hava bayağı sıcak. Şu suyla hafif kafasına su tutacağım. Çünkü pislenmiş kafası. Şu çöpü de bir atalım. Vay! Şşt, bırak, benim battaniye gidiyor. Bak bak bak. Bunu da içeri alayım, kurumuş. Gel. Bunun başını yıkayacağım. Gel buraya yaramazsın. Oğlum gel bak, sudan kaçıyor. Dur dur dur. Tamam dur dur dur. Bu ne ya? Ne yapıştırdın sen buraya? Dostum bu herhalde boya moya denk gelmiş.
Dur dur dur. Sen de mi sudan böyle korkuyorsun? Ya bu kardeşi büyük bir ihtimal böyle çıkartamayacağım. Çünkü burasını hafif boya olmuş. Kümesi boyadıydım. Bu da kümesin altına giriyor. Buna güzel bir banyo çektireceğim. Tabii o bugün bu videoda olmayacak. Yoksa bu çıkmaz. Bu sabunlanması gerekiyor. Çıkar da bu kardeş durmuyor. Hadi korkak şey. Bayağı da tombik oldu dostlar bu. Oh. Niye kendini boya ettin ha? Gideyim çavuşun mamasını götüreyim. Çavuş en aşağıda. Tam durdurma. Bu senin değil. Dostlar bir gün burada yılan gördük. Ama çok çabuk kayboldu. Yani dur dur dur. Aman gelmesin. Yılan tam şurada geziyordu. Tam şöyle gidiyordu. Ben hemen eve koştum. Yukarıdan gördük. Telefon almaya geldim. Şurada kaybettim. Küçük bir yılandı. Açma kapıyı, açma. Adam öğrenmiş o kapıyı açmayı. Dur. İyice kapatayım şunu. Ha. Ha, şimdi aç bakalım. Şimdi hem çavuşun mamasını vereceğim hem suyunu tazeleyeceğim. Prense bak ya. Bu hayatı sen yaşıyorsun prens. Yapmadığı vukuat yok. Şimdi buraya yatmış dinleniyor. Ama çok yardımcı oluyorlar. Bahçedeki bütün otları kısaltıyorlar dostlarım. Yoksa bura ot dolardı. Oba. Karıca sen yedin mamanı. Senin değil. Hala da var kabında. Ulan suyuna ne girdi? Dostlarım görüyor musunuz? Daha suyu buraya koyalı on dakika oldu, su ne hale gelmiş. O yüzden sularını sürekli tazeliyoruz. Çavuş. Ne haber Çiko?
Gel. Ne haber oğlum? Gel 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 gel. Oğlum. Dostlarım Çavuş buranın yani en baş köpeği. Bütün buradaki korumalı gece yani inanılmaz görev yapıyor. Yalnız çok da akıllı bir köpek. Bakın ayakta yememe nedeni boyu uzun ya, mamaya eğiliyor ya, o yüzden. Yalnız köpek bayağı Antalya sıcak olduğu için böyle şey oluyor dostlar, mayışıyor. Soğuk iklime alışkın oldukları için sıcağa gelemiyorlar. Bak bak bak. Bir siz eksiktiniz. Adam direkt oraya çıktı. İn aşağı, bir bu kulübe kaldı. Bunun da ağzını edeceğim. İn in. Bayağı da büyüdü ya prens. Daha dün küçücük bir şeydi ya. Çok hızlı büyüdü. Yazık, doğduğu günü hatırlıyorum ya. Böyle toprakta doğmuştu. Akbaş Nova da geldi. Hemen uyardık. <laughs> Çavuş onu uyardı. Mama yiyor ya, yaklaşmasın diye. Nova. Dostlar Nova'nın bakın bayağı iyileşti. Bakın hiçbir şey yok. Tüyleri çıktı. Biliyorsunuz yara olmuştu. Değil mi kız? İyi dostlarım, akşamki durumlar böyle. Kısa bir video çektim çünkü bu akşam yoğun olacağız. Mezat var. Ondan sonra da işte kuşları gönderme işi falan olacak. Otogarda yoğun olacağız. Ye dedim bari bir videoyu bugünden çekeyim. En azından video koyayım. Hem izleyicilerimiz de videosuz kalmasın. Bakın ben gidiyorum, bunlar da takip ediyor. Gel gel. Nova acayip sadık ya. Çok sadık bir köpek dostlarım. Arabayla geçen bir gidiyorum. Adam arabayla arkama koşarak nasıl geldi bir görseniz dostlarım. Yani yaklaşık üç dört kilometre arkamdan koşarak geldi bu Nova. Acayip bir köpek. Çok sadık sahibine. Bunlar da ne güzel mutlu mutlu geziyor. İyi dostlarım, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.